Abi hoş geldin.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz burada? Kereste mi alıyorsunuz? Evet, şu an Gümüşhacıköy Sanayi Sitesi'ndeyiz. Bizi izleyen takipçilerimizden sen nerede ikamet ediyorsun?
Ben İzmir'de gidiyorum ama şu an yazları geliyorum. Ovabaşı köyüne, kışlara gidiyorum.
Sen İzmir'de yaşıyorsun.
Evet.
Yazlık olarak, yani eski ismiyle Isparı, Ispara'dansın.
Ovabaşı köyüne geliyorum. Isparta köyüne.
Kışın İzmir'e gidiyorsun. İzmir'in neresiniz?
İzmir'e gidiyorum. Bornova'da.
Bornova'da.
Evet.
Çok güzel. Sen kendini bir tanıt bakayım. Adın ne? Soyadın ne? Köyden kimler derler sizlere?
Benim adım Ali Galip Tekinasa. Isparalıyım. Koku Ahmet derler benim amcama. Babamın ismi Mehmet Tekinasa. Emekli astsubayım.
Emekli asker, yazları memlekette, kışları İzmir'de ikamet ediyor. Bugün buraya ağaç biçtirmeye gelmiş. Kendisini sanayide Hızar Atölyesi'ne bulduk. Bizi izlediği için kendisinden bir çekim almak istedik. Bizi izliyor değil mi şeylerimizi?
Devamlı.
Memleketin hasreti oradan mı gidiyor? <laughs>
Hayır, ben memleket. Ya ben doğa aşığıyım ben.
Evet. Öyle mi?
Seviyorum.
Severim ben. Yeşilliği severim.
Köyde arazilerin var mı?
Yok, babadan kalma olacak. Var ufak cevizim, ufak cevizim var.
Onları ida- idare ediyorsun yani. Onları idare ediyorsun.
beş altı dönüm cevizim var.
Keresteleri ne yapacaksın şimdi?
Valla masa yaptıracağım. İşte gereken yerleri kullanacağım köyde.
Ha, ağaç bedava diyorum. Geçip biçtirip orada uğraşacağım.
Evet.
Hobi.
Uğraşıyorum. Hobi olarak kullanıyorum. Hobi olarak uğraşıyorum kendim.
Çok güzel. O zaman e, seni izleyen, seni tanıdıklarına, hemşehrilerimize ne söyleyeceksin?
Tüm eşime, dostuma, akraba, akrabalarıma saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Evet.
Hoşça kalın.
O zaman bir